Evet arkadaşlar, şu anda o bahçeme geldik. Bizim sıpalar da burada. Hadi bakalım. Bulun beyler, neler olmuş bu hafta? Geçen hafta çileklerden yediniz.
Burada bir tane çilek olmuş.
Öyle mi? Oo. Hadi bakalım, abin de araştırsın.
Şurada bir tane.
Evet.
Şurada bir tane olmuş.
Evet, hadi kopartın onları. Yıkayıp yiyin bakalım.
Ve şurada bir tane olmuş.
Tamam, hadi kopartıp yiyin bakalım onları. Bakın bakalım başka bir yerde bir şeyler var mı?
Hıyarlarımız var.
Bakın bakalım hıyarlara.
Gel gel burada.
Çünkü en erken olanlar bunlar değil mi? Evet. Buldunuz sizi sıpalar. Hadi alın bakalım hıyarı da. Bir tane hıyar olmuş değil mi? <clears throat> Evet arkadaşlar, bakın. Bu arada şunu da göstereyim size. Alt yaprakları aldık. İlk hıyarımızı buradan aldık. Tabii çocuklar yanlış koparmayın. Onu sapıyla beraber koparacaksınız. Yukarıya doğru çekerek. Şimdi buradan başladık madem. Bakın arkadaşlar, burada oluşan sevgili takipçilerim, paydaşlarım, bu filizleri almaya devam ediyoruz. Göğüs hizamıza kadar ticari ve hobide fark etmez. Filizden meyve istemiyoruz. Ve bakın bundan sonra çok daha güçlü gelecek. Bu arada hıyarlarımızın dolaması gelmiş. Hıyarlarımızı dolayacağız. Neden dolayacağız? Yatmasın diye dolayacağız. Şöyle göstereyim size. Bakalım hıyarlarımızda herhangi bir şey var mı? Biliyorsunuz benim meşhur mücadele yöntemim. Onu uygulayacağız. Şu anda trips yok. Mildiyo de hemen hemen durmuş. Çok az. Bakın şöyle sarı sarı görüyorsunuz. Beyaz sinek larvaları var. Bakın biberlerimiz bu şekilde oldu. Tepeler buruş buruş oldu. Bakın böyle yanmış gibi. Bugün çok ciddi bir sıcaklık vardı. İnanılmaz bir sıcaklık. 38-39 dereceye çıktı. Mayıs'ın 16'sındayız daha. Ve yarın da çok daha ciddi sıcak olacak. Bu virüs de tetikleyecek. Ama yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle idare edecekler. İnşallah geçirirler yazı. Geçen yıl böyle olmamıştı. Şimdi arkadaşlar patlıcanlara da ne yapacağız? Tek tek sebzeleri geziverelim. Siz de bu işi Bakın patlıcanlarda filiz almaya devam ediyoruz. İlk çatalın olduğu yere kadar normal standart yetiştiricilikte yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Aynı işlemi yapacağız. Filizleri almaya devam ediyoruz. Buradaki ilk yaprakları alıyoruz. Çünkü bunlar sıkıntı oluşturacak yapraklar. Çatalımız neresi? Yani ilk meyvenin olacağı alan. Bakın burası arkadaşlar. Buradaki alana kadar bütün filizleri aldık. Alacağız. Bakın burada daha net görüyorsunuz. Biraz daha büyümüş. Bugün de şu anda gübrelememizi yapıyoruz. Dekara 16-8-24'ten 4,5 kilogram, MAP'tan 800 gram dozunda izoelement demir de ekleyeceğiz. Geçen hafta eklemiştik. Bu hafta ekleyememiştik. Bir hafta aşırı ekleyeceğiz. Dozunu da hobi bahçemize yani 190'a 190 NK ve yaklaşık 70-80 de fosfor olacak şekilde, P olacak şekilde ekliyoruz. Şu anda bakın onun suyu, gübreli suyu akıyor. Size organik gübre nasıl yapılır onu da göstereceğim inşallah. Kümesimi temizledim. Fermentasyonu birlikte yapacağız. Sönmüş gübreyi nasıl elde edeceğiz? Kümesi de olanlar için benim gibi bu şekilde organik gübrenizi kendiniz yapacaksınız. Tabii ki bunu uygulama zamanımız sezonun başı. Bakın burada sönmüş, yanmış gübrelerin sezon başında dikimden önce atılmış, karıştırılmış hali var. Artıkları görülüyor. Fulvik asit ve granül fulvik asit veya toz fulvik asit ve organik gübremizi o zaman yapacağız. Şimdi gelelim biberlerimize. Biberlerimize de aynı işlemi yapıyoruz. Şu şekilde bakın. Oluşan ilk çiçekleri aslında alacaktık. Bunu unutmuşuz. Buradaki bütün yaprakları bu şekilde alıyoruz. Çatalın altına kadar. Hiç gerek yok. Çünkü bunlar hastalık barındıracaklar. Ve <clears throat> hep soruyorsunuz biberlerde de işte yapacak mıyız? Bu da mesela kıl sivri. İçe bakan ilk dal alacak mıyız şeklinde. Çok ciddi anlamda strese girdi bugün bitkiler. Aşırı ışıktan dolayı, sıcaktan dolayı inanılmaz bir sıcak vardı. İnanılmaz. Şöyle bakın, içe bakan, bakın bu dal oluşmuş ilk dal. İçe bakan ilk dalı şu şekilde alıyoruz. İçe bakan ilk dal dediğimiz olay bu. Böyle olursa çok daha kaliteli geliyor meyvelerimiz. Çok daha verimli oluyor biberimiz ve daha geç yaşlanıyor. Sezonu oldukça uzatmış oluyoruz. Biraz geç geliyor ama çok daha kaliteli, çok daha bol ve yaşlanması, biberin ömrü çok daha uzun oluyor. Bakın içe bakan ilk dallarda almış bulunmaktayım. Ticaride olduğu gibi, yani hobi yetiştiriciliği dışında olduğu gibi. Bakın şuraları hep temizliyorum. Bunda da aynı şekilde yapıyorum. Bakın şöyle.
Size tabii ki oradaki hıyar gibi birazdan göstereceğim. Hiç dokunmadım, biber de bırakacağım ama bunları kopartacağım. İstemiyorum ilk meyveleri. Ve içe bakan ilk dalları, ana dalın üzerindeki içe bakan ilk dalları alıyorum arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Bakın, bunda da aynı işlemi yaptım. Hep içe bakan ilk dalları, evet, koparttım. Daha güçlü gelsin diye. Ama bakın şurada yine dedim ya, karınca faaliyeti varsa bir problem vardır diye. Karınca faaliyetini gördüm. Bakalım hemen hep beraber ne varmış. Karınca faaliyeti varsa bir homopter vardır. Homopterin salgısına yapışıyordur ve onu koruyordur diğer avcılardan. Şimdi meşhur olan ilaçlı organik ilacımı, inorganik, su inorganik bir maddedir çünkü. <laughs> İnorganik ilacımı yapacağım. Yani basacağım suyu buraya. Bakın karınca bu arada onların salgılarını yiyor, görüyor musunuz? Kornikuluslarından salgıladıkları balımsı maddeleri yiyor ve onları doğal düşmanlara karşı koruyor.
Çayır sineklerini çekecektim. Ancak öncesinde şöyle bir şey göstereyim. Bakın yaprak biti parazitoidini bir karınca almış. Görüyor musunuz? Isırıyor. Yani onu öldürmeye çalışıyor. Gördünüz mü? Bakın. Aphidiidae familyasına ait. Şimdi kurtuldu. Neden böyle yapıyor? Çünkü bu karıncalar, bu üçkağıtçı karıncalar yaprak bitlerine yararlandığı için onu parazitlemeye gelen Aphidiidae'yi bu şekilde saldırarak uzaklaştırıyorlar.
Atarak bu işi çözeceğim. Bakın şurada bir tane de, ortada bir tane de daha önceki videomda göstermiştim. Parazitlenmiş var, kahverengimsi olan. Evet. Onu parazitliyor. Aphidiidae familyasından arıcıklar, parazitoid arıcık. Ve arkada bir operkulum oluşturup kapakçık oradan çıkıyor. Bunu birazdan yine o meşhur ilaçlama şeklimde, yani suyla müdahale ederek halledeceğim inşallah. Bunlar ıspanaklarımız. Bunların artık işi bitti. Bunlar tohuma kalktı. Kışın diktiklerimiz işte tavukların gazabına uğradığı için çıkmamıştı. Bunları söküyoruz. Ama nerede değerlendiriyoruz biliyor musunuz? Kazlara atacağız. Kazlar bunları yiyecekler. Kazlar bunları yiyecekler. Tek tek pazı da var burada. Ondan sonra hıyarlarımızda bakın. Şunları artık şu meyveleri koyacağız. Az önce gösterdim. Bunları bırakıyoruz. Burada dolama işlemi yapılacak hıyarlarda. Çünkü iyice sarkmışlar.
Dolayacağız. Çünkü yatarsa hıyar eğer kesinlikle verim vermez. Çünkü yapraklarını güneşe doğru yani dik bir şekilde getiremez. Domates gibi değildir. Domates hep kafayı düzeltir. Hıyar düzeltemez. Özellikle sırık hıyarlarda verim için bu şekilde bunu dolamamız lazım. Dolayarak dik durmasını sağlayacağız. Daha sonrasında da bunları hasat edeceğiz. Evet, bakın size indikatör olarak gösterdiğim, örnek olarak bıraktığım hıyar buydu. Hiç dokunmamıştık. Tek almamıştık yapraklarını vesairesini. Bakın bize diğer büyük hıyarla beraber, yani bunların hepsi aynı yaşta. Bakın ne kadar bodur kalmış. Şöyle göstereyim. Bakın o ne kadar sağlıklı cüsseli gözüküyor. Şu dolanacak. Bunu doladığım için böyle. Ne kadar cüsseli harika gözüküyorlar. Bakın bu da ilk meyveyi verdi kaldı. Bu şekilde yapmak istemiyorsanız bu hıyara başta kıyacaksınız. Şu anda hasat olgunluğuna gelmiş. Ancak bunun tabiri caizse ömrü bitti. Biberlerde, hıyarlarda, patlıcanlarda az önce gösterdiğim uygulamaları yapacaksınız. Ve geçen hafta bakın teke düşürdüğümüz bamyalar ne kadar güçlendi. Geçen haftaki videoya bakarsanız bir önceki hobi bahçesi videosuna, hobi bahçesinde püf noktalar diye bahsettiğim videoya göreceksiniz ne kadar güçlendi. Yanında 3 tane 5 tane tamam yedek olarak atıyorsunuz. Çimlendiği anda söküyorsunuz. Ve bu arada ot mücadelemiz de sezon sonuna kadar devam edecek. Ve marullarımız artık tohuma geldi. Şöyle göstereyim. Bakın tohum olacak. Yakında tohumları açılacak. Biz de alacağız. Oğluş al bakalım. Sana bir hıyar daha vereyim. Al bakalım bunu. Annene götür. Sana sulayıp versin. Ha, bir de şey göstereyim. Damlamaları uzaklaştırın. Damlamaları uzaklaştırın meselesi vardı. Bakın damlama dipte olunca fesleğen bile çürüyor. Bakın damlamanın geçtiği yere. Yani bu buradaydı. Geçen hafta biraz geç kalarak uzaklaştırmadım. Bakın yüksekte olmasına rağmen o çukurda yakın olan yer buradan geçiyordu. Şurası yakın olduğu için duvara. Bakın fesleğen bile çürüdü arkadaşlar. Lütfen bu damlama olayına dikkat edin. Domateslerimiz dediğim gibi gözden çıkardım ama tufla izin verirse olacak. Allah rahmet ederse olacak. <laughs> Olmazsa yapacak bir şey yok. Şimdi burayı ben çeşmemle sulayıp olayı bitireceğim. Size bir de ip bağlamayı gösterip videoma son vermek istiyorum. Evet, size ip bağlamayı, zemini bağlamayı bizim büyük olan anlatsın. Evet.
Öncelikle şu şekilde bir getiriyoruz. İçinden geçirip ucunu biraz çekiyoruz. İlmeğimizin küçük olmasına dikkat edelim. Burayı çok da uzatmayın. Bu şekilde yaptıktan sonra bitkimize ilmek bir taraftan, ucu bir taraftan geçecek şekilde içine sokuyoruz. İçine soktuktan sonra burada iki tane ip kalıyor.
Buradaki ikisini birlikte çekiyoruz ipin. İkisini birlikte çektikten sonra elimizle de bu tarafı sıkıştırıyoruz.
Teşekkür ederiz. Şimdi bir de ben göstereyim. Biraz avucunun içine aldım ve o çok sıkı oldu sanki. Evet arkadaşlar, şimdi ip bağlamayı sormuş birkaç takipçim. Şimdi göstereyim, söz vermiştim onlara. İpi bu şekildeyken şöyle bir tane ilmek yapıyoruz. Bunu bitkimizin etrafından dolaştırıyoruz. Bakın şu şekilde. Bunu içeriden geçirtip bu şekilde sıkıştırıyoruz. Biraz bol kalsın. Bu şekilde bol kalırsa böyle sıkıyoruz bak iyice. Ve daha sonra ipin üst kısmını bağlamaya geliyor sıra. Telin üzerinden aşırıyoruz bakın şöyle. Bu şekilde getiriyoruz. Birkaç türlü bağlama şekli var ama ben bunu göstereyim. Bu şekilde alıyoruz. Şuradan böyle geçirip aşağı doğru sıkıştırıyoruz. Bunun avantajı buraya bağlamaktansa bakın tel esnerse veya gergin olursa hareket ettirebiliyoruz. Bakın şöyle sıkıştırdık. Sabitliyoruz. Ve burada düğüm. Buradaki de ileri geri oynatmak için boşluğumuz ve aşağı kısımda böyle kalmış oluyor. En azından bunlar çok ayakta kalacak şekilde kadar yapmamız yeterli. Bu şekilde destek oluyor. Hıyarlarımızı zaten daha önce bağlamıştık. Bağlama şekli hepsinde aynı. Hıyarlarda gövdeye doluyoruz. Uzanan bitkiler, domatesler. Burada da bu şekilde destek olarak bırakıyoruz. Ticarilerde daha farklı bağlanıyor. Şimdilik hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kalın sağlıcakla.
Sevgili takipçilerim, sevgili paydaşlarım, size her şeyi aktarmaya çalışıyorum. Bakın bir tane şöyle sap üzerinde, bakın şöyle parmağımın ucunda. Evet, gördünüz mü? İncecik bir sapı var. Yeşilimsi yağmur damlası gibi, ters yağmur damlası gibi bir şey görüyorsunuz. Evet. Bu ne biliyor musunuz? Bu Chrysopidae familyasına ait, Neuropter takımına ait bir birey. Bunun burada ne işi var biliyor musunuz? Çünkü bu biberlerde beyaz sinek gözüküyor. O da oraya yumurtasını bırakıyor. Buradan çıkan larva beyaz sinekleri yiyerek tüketecek. Yani bir doğal denge. Bu da bir beyaz sinek, yaprak biti. Yani bu genel bir avcı daha doğrusu. Ne bulsa yer. Kendi türünü bile yer yani. Kanibalizm de var. Yani yamyamlık da var. Siz dokunmazsanız her şey dengesini buluyor. O yüzden ben meşhur suyla yıkama sistemini tercih ediyorum. Bu arada bakın hıyarlar da geliyor. Halen işte koparttığım şeyler var. Bakın şunun gibi aşağıda kalanlar. Üstten gelirse çok daha sağlıklı, çok daha güzel gelecek. Bir de şu hastalıklı yaprakları kopartacağım.
Sizinle bunu paylaşmak istedim. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.